Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni ilginç bir video sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önce bir sim kartı iki telefonda nasıl kullanılır videosu sizlerle paylaşmıştık. Şimdi ise bir telefonu iki telefonmuş gibi nasıl kullanılır onu sizlerle paylaşacağım. Artık bundan sonraki süreçte iki telefonu taşımanıza gerek yok. Bir telefonu taşıdığınız zaman sanki iki telefon kullanıyormuşsun gibi bir video paylaşacağım sizlerle. İyi seyirler diliyorum. Şimdi şu desene dikkat edelim. Şu anda L deseni çizeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şu anda bir ekrana ulaştım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi şu sıraya bakalım. Şurada aramalar, TikTok, Instagram, YouTube. Şurada rehber var. Hemen tekrar kilitleyelim. Şöyle 7 çizeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi menüsü bile farklı. Diyelim ki biri sizden telefonu istedi. Hemen önemli bilgileriniz vardır. Hemen o ekranı kilitliyorsunuz. İkinci ekranı açtığınız zaman arkadaşınıza verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Veya da bir topluma girdiğinizde telefonu masaya koyuyorsunuz ya. Hemen ikinci plana geçebiliyorsun. İkinci ekranı aktif edebiliyorsunuz. Hani bir telefon iki telefon olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi tekrar çiziyorum. Şuradaki sıralamaya iyice bakıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar kilitliyorum. Bu sefer farklı bir desen çiziyorum. Ve şurada bildirimler var. Tekrar yapalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şuradan rehbere girelim. Rehberde herhangi bir numara bile yok. İkinci telefonda. Evet, gördüğünüz gibi. Şu an iki tane sim kartı da var. Tekrar çiziyorum. Desenlere dikkatli bir şekilde bakın. Şuradaki sıralamaya bakın. Hemen tekrar kapatıyorum. Ama bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler KAZĞANLAR İLETİŞİM olarak elimizde ne geliyorsa her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.